Ankastre fırın ısıtmıyor mu? Servis çağırmadan önce bu dediklerimi mutlaka kontrol edin.
İlk olarak
Şartelimizi alt üst rezistans ve termostatımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Mod tuşuna bir sefer basarak bu şekilde cihazımız çalışmaya başladı. Muhtemelen elektrikleriniz gelip gittiği için bu şekilde ışığımız yanıp yanıp sönmeye başlamıştır.
Bazı
Bazı modellerde bu mod tuşu yoktur. Onlarda ise el işareti vardır. Eğer bu şekilde saatiniz yanıp yanıp sönüyorsa el işaretine bir sefer basarak aynı işlemi yapabilirsiniz. Bu dediğim işlemi yaptıktan sonra hala fırınınızın ışığı yanmıyor ve ısıtmıyorsa o zaman başka bir sorun vardı. Hadi gelin diğer sebeplere de bakalım. İlk olarak termostatınızı kontrol edin ölçü aletiyle.
Termostat
Termostatınıza enerji geldiğinden emin olun. Eğer termostata enerji gelmiyorsa o zaman bu kademe şartelini kontrol edin. Herhangi bir fiziksel olarak yanığı var mı? Eğer yanık varsa muhtemelen ondan dolayı cihazınız çalışmıyor ve termostata enerji gitmiyordur. Bunun dışında cihazınızda dijital saatinizde de hiç elektrik yoksa ilk olarak bina girişinizdeki sigorta panosunu kontrol edin. Atık sigorta var mı yok mu kontrolünü yaptıktan sonra cihazınızın bağlı olduğu fişi kontrol edin. Fişi çıkartarak oraya başka bir cihaz deneyerek prizinizi kontrol edin. Bu tarz içeriklerden yararlanmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın.